Tekrar merhaba değerli arkadaşlar. 2018 yılı Milli Savunma Üniversitesi fizik soru çözümlerine başlıyoruz. Bilimsel bilginin ortaya çıkarılması ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur? Deneysel çalışmalar zorunlu değildir arkadaşlar. O yüzden bir numara yanlış. Takip edilmek zorunda olan tek bir yöntem yoktur. Bu doğru arkadaşlar. İlla bir yöntemi arkadaşlar kullanacağız diye bir şey yok. Bilimsel bilgiye ulaşmanın yollarından biri gözlem ve deneylere dayalı akıl yürütmedir. Akıl yürütme yöntemi arkadaşlar, yani bir dedektif gibi elinizdeki verilerden sonuçlar çıkartıyorsunuz. Bu da arkadaşlar mümkündür bilimsel bilgiye ulaşmak için. O yüzden doğru yanıt burada 2 ve 3 olan Edirne'dir. Bir çocuğun hareketine ait sürat zaman grafiği şekildeki gibidir. Sürat zaman grafiği, bakın sürati sabit kalmış t zamanı içerisinde. Buna göre çocuk 0t zaman aralığında eylemlerinden hangilerini yapıyor olabilir? Arkadaşlar süratinin değişmediği, hız büyüklüğünün değişmediği bir hareketi tarif etmiş. Sürekli aynı yönde koşma, sürekli aynı yönde hızının büyüklüğünü değiştirmeden arkadaşlar gidiyor olabilir. Bir numara doğru. Daire şeklinde bir havuzun etrafında hızının büyüklüğünü arkadaşlar değiştirmeden aynı süratle gidiyor olabilir. 2 numara doğru. Sürtünmesiz ve sabit eğimli açılı eğik düzlem şeklinde bir kaydıraktan kaymak. Arkadaşlar sürtünmesiz eğik düzlemde kayarken aşağı doğru ağırlığının arkadaşlar düzleme paralel bileşeni mg sinüs alfadan dolayı bir net kuvvet etkisindedir. Ve bundan dolayı da arkadaşlar ne yapar? İvmeli hareket yapar. Hızı değişir arkadaşlar. Hız büyüklüğü değişir. Sürati değişir. Halbuki arkadaşlar burada sürati değişmemiş. O yüzden 3 numara buna uygun değil. Doğru cevap burada 1 ve 2 C olmalı. Musluklu bir cam şişenin içine bir miktar su konulduktan sonra musluğu kapatılıyor ve bu şişe ters çevriliyor. Su dolu bir kaba konulduğunda şekildeki konumda dengede kalıyor. Arkadaşlar bu soruyu anlatmış. Önemli olan arkadaşlar kısım burada. Burayı bir anlamamız lazım. Musluklu arkadaşlar bir tane şişemiz var. Bu şişeye bir miktar arkadaşlar su koyuyormuşuz. Suyu koyduğumuz anda arkadaşlar üstte bir hava var ve dışarıda bir hava var. Bu şişenin ağzı açık olduğu için musluk kapatılmadan önce buradaki basınç açık hava basıncı arkadaşlar birbirlerine eşit. Musluğu kapattığımda buradaki basınç arkadaşlar P0 olacak şekilde dengede kaldı. Musluğu kapalı. Musluğunu arkadaşlar kapattık, tamam. İçeride de bir miktar suyumuz var ve soru geliyor. Bu durumdayken M musluğu açılıp, bakın musluğu arkadaşlar açıyormuşuz. Şişe serbest bırakılıyor ve yeni denge oluşuncaya kadar şişe dik pozisyonda kalıyormuş. Yana falan devrilmiyor. Yeni denge oluşmadan önce şişedeki su miktarı ve şişenin içindeki su hareketiyle ilgili yargılardan hangileri doğrudur? Şimdi Bizim şişemizin arkadaşlar ağzında musluk var. Ve musluğun arkadaşlar şişenin içine bakan kısmında basınç arkadaşlar P1 olsun. Dışındaki basınç da arkadaşlar P2 olsun. Eğer P1 P2 arkadaşlar birbirlerine eşitse musluğun açılmasıyla arkadaşlar su girişi ya da çıkışı meydana gelmez. Ama P2'nin büyük olmasıyla musluktan arkadaşlar şişeye su girecek. P1 büyükse arkadaşlar şişeden dışarı doğru arkadaşlar su çıkışı meydana gelecek musluğun açılmasıyla. Ben buradaki P1 ve P2'yi arkadaşlar sıralamak için şöyle yapacağım arkadaşlar. P1 eşittir. Burada bir P0 basıncı var. P0'ın üzerine şuradaki yükseklik H1 olsun arkadaşlar. Sıvı seviyesi, su seviyesi. P0 artı H1DG. Tabi buradaki D suyun öz kütlesi. P2 de arkadaşlar buradaki P0 açık hava basıncı, şurası da arkadaşlar H2 olsun. P0 artı H2DG. H2'nin H1'den arkadaşlar daha büyük olduğu belli. Bu durumda P2 arkadaşlar P1'den büyüktür. Bu ne demek arkadaşlar? Musluğu açtığınızda dışarıdan içeriye, yani kaptan arkadaşlar şişeye doğru su girişi meydana gelecek. Su girişiyle birlikte arkadaşlar bizim şişemiz de ağırlaşacak ve arkadaşlar şişemiz aşağı doğru arkadaşlar giriş yapacak. Bir gemi su aldığında batar. Bu da arkadaşlar ne yapacak? Bu şişede su aldıkça batmaya başlayacak arkadaşlar. Şimdi seçeneklere bakalım. Şişeye su girer, doğru. Şişeden su çıkmaz. Şişe ok yönünde hareket eder. Ok yönü aşağı doğru arkadaşlar battığını söylemiştik. Şişe ok yönüne zıt yönde hareket eder, bu yanlış. Şişe hareketsiz kalmaz. Doğru cevap burada 1 ve 3 Adana olmalı. Başlangıçta sıcaklıkları birbirinden farklı aynı maddeden yapılmış ancak farklı kütleli iki cisim ısıca yalıtılmış bir ortamda sadece birbirlerine temas ettiklerinden belli bir süre sonra ısıl dengeye ulaşır. Isıl dengedeki bu cisimlerle ilgili yargılardan hangileri doğrudur? Arkadaşlar iki madde varmış, aynı cins madde. Sıcaklıkları birbirinden farklı. Sıcak olandan soğuk olana doğru arkadaşlar ısı akışı meydana gelecek ve denge sıcaklığına kavuşacaklar. Bu denge sıcaklığı iki sıcaklığın arasında bir değer arkadaşlar olması lazım. Kütleler birbirinden farklı olduğu için, aynı madde olduğu için ısı sağları arkadaşlar yani MC çarpımları kesinlikle arkadaşlar birbirlerinden farklıdır. Yani 2 numara arkadaşlar kesinlikle doğru. Sıcaklıkları birbirlerine arkadaşlar denge sıcaklığına kavuştuklarında eşittir. Aralarındaki arkadaşlar ısı alışverişi denge sıcaklığına kavuştuğunda durur arkadaşlar. Bu durumda doğru yanıt 1, 2, 3 Edirne olmalı. Özdeş dirençler ve özdeş üreteçler kullanarak şekil 1, 2, 3'teki elektrik devreleri oluşturmuştur. Bağlantı kablolarının dirençleri önemsiz olduğuna göre bu devrelerle ilgili yargılardan hangileri doğrudur? 1 numara diyor ki anahtar açıkken şekil 1'deki devrede direncin değeri sıfırdır. Bakıyorum arkadaşlar şekil 1'e. Şekil 1'de bakın anahtar açık. Anahtar açıkken devreden akım geçmiyor arkadaşlar.
Ama devrede bir direnç var. Direncin sıfır olduğunu söylemek arkadaşlar doğru olmayacak. O yüzden 1 numara yanlış. Şekil 2'deki devrede her iki direnç üzerinden aynı miktarda akım geçer. Aynı miktarda akımın geçtiği arkadaşlar bir devre bağlama şekli arkadaşlar biliyoruz. Seri bağlı dirençlerde aynı akım geçer. Şekil 2'de de arkadaşlar seri bağlı dirençlerden tabii ki arkadaşlar aynı miktarda akım geçecek. O yüzden 2 numara doğru. 3 numaraya geldim. Şekil 3'teki devrede her iki direncin uçları arasındaki gerilimler birbirlerine eşittir. Şekil 3'te arkadaşlar birbirine paralel bağlı dirençler var. Ve paralel bağlıyken tabii ki uçlar arasındaki potansiyel farkları aynıdır. O yüzden 3 numara arkadaşlar doğrudur. Doğru cevap burada 2 ve 3 Edirne olmalı. Noktasal K ışık kaynağı ile ışık geçirmeyen R2R yarıçaplı iki top karanlık bir ortamda bir perdenin önüne şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Buna göre perdede oluşan gölge aşağıdakilerden hangisine benzer? Arkadaşlar bu küçük R yarıçaplı engel olmasaydı, sadece bu 2R yarıçaplı arkadaşlar engel olduğunda ışık kaynağından arkadaşlar ışık ışınları gelip şöyle geçecekti. Bir gölge perde üzerinde oluşacaktı. Peki bu gölgenin arkadaşlar yarıçapı ne olacaktı? Bakalım arkadaşlar, 2D kadar uzaklıkta 2R yarıçaplı arkadaşlar engelimiz var. Tabii ki perdeye arkadaşlar uzaklık 3D olunca 3R yarıçapında bir gölge arkadaşlar şekli meydana gelecek. 3R yarıçapında bir gölge şekli meydana gelecek. Peki bu engel olmasaydı, şu 2R yarıçaplı arkadaşlar engel olmasaydı, sadece R yarıçaplı engel olsaydı. Bu durumda arkadaşlar ışık ışınları şöyle çizecektik. Acaba bunun gölgesi ne olacaktı? Hangi yarıçapta olacaktı? Bakın D kadar uzaklıkta R yarıçapı var. 3D kadar uzaklıkta perde üzerinde 1'e 1 ise 1'e 1 3R yarıçapında arkadaşlar bir gölge şekli meydana gelecek. Şimdi iki engelin arkadaşlar meydana getirdiği gölgeleri şöyle bir araya getirelim. Bir tane gölge arkadaşlar buymuş. Diğer gölge ise arkadaşlar buymuş. Tabii ki iki engelin arkadaşlar olması, iki tane gölgenin de oluşması, iki tane arkadaşlar eşit yarıçapta gölge üst üste binmiş arkadaşlar. O zaman cevabımız arkadaşlar ne olması lazım? Üst üste arkadaşlar ikisi de aynı yarıçapta gölgeler var. Cevabımız burada Bursa olmalı arkadaşlar. Havanın kırma indisinin 1, suyun kırma indisinin 1.33 olduğu bilinmektedir. Hava ortamından su ortamına geçen ışık ışını ile ilgili yargılardan hangileri gelme açısından bağımsız olarak her zaman doğrudur? Bakalım. Şimdi arkadaşlar burası hava ortamı olsun. Burası da su ortamı olsun. Şöyle ayırıcı düzlem olsun. Şurası normal.
Bakın ışık arkadaşlar geldiğinde, hava ortamından su ortamına geldiğinde hızında bir değişim meydana gelecek arkadaşlar. Kırılma meydana gelsin ya da gelmesin arkadaşlar, dimdik gelse bile hızında bir değişim arkadaşlar mutlaka meydana gelecek. Bu gelme açısından her zaman bağımsızdır arkadaşlar. Her zaman için doğrudur. O yüzden bir numaraya baktığımda ışığın havadaki ölçülen hızı sudaki ölçülen hızından farklıdır. Her zaman için arkadaşlar bu doğrudur. Kırılma olsun ya da olmasın. 2 numaraya bakıyorum arkadaşlar. Hava ortamındaki ilerleme doğrultusu ile su ortamındaki ilerleme doğrultusu birbirinden farklıdır. Arkadaşlar şöyle geldiğinde normale yaklaşır. Tamam. İlerleme doğrultuları gelen ışınla kırılan ışın arasında bir farklılık var. Bir miktar sapmış. Peki arkadaşlar ışığımız şöyle gelse, yüzeye dik gelse hava ortamından su ortamına geçerken hiç kırılmayacak arkadaşlar. O zaman bir farklılık meydana gelmeyecek. O yüzden 2 numara her zaman için gerçekleşmeyebilir. 2 numara arkadaşlar doğru değil. Hava ortamında ilerleyen ışığın doğrultusu, su ortamında ilerleyen ışığın doğrultusu ve su yüzeyinin normali doğrultusu aynı düzlem üzerindedir. Bakın arkadaşlar ışık buradan gelmiş. Bu gelen ışığın doğrultusu kırılmış. Kırılan ışığın doğrultusu normal arkadaşlar. Bunların hepsi arkadaşlar bir düzlemdedir aslında. Bundan bahsetmiş. Aynı düzlemdedir. O yüzden 3 numara arkadaşlar doğru. Bu bir kırılma kanunu arkadaşlar. Doğru cevap burada 1 ve 3 Denizli olmalı.